Herkese merhaba dostlar. Tabiattan Bir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoyu yolda başlatayım istedim. Ee, çünkü yürürken etraf, manzara o kadar güzel ki. Burada gölün etrafından yürüyorum. Bu sefer bir değişiklik yapmak istedim ve araç kullanmadan yalnızca sırt çantamı alarak yola çıkmak istedim, kampa çıkmak istedim. Böylelikle daha mobil olduğumu düşünüyorum. Çünkü motosikletle geliyorum genellikle kamplara ve orada e, düşündüğüm bir şey daha ekstradan yükleniyor bana. İşte motosikletin lastik hava basıncı, zinciri yağlı mı falan filan gibi bir sürü etkenler. Tabii ki büyük kolaylık ama istedim ki konfor alanımdan biraz çıkayım ve e, sonbahar mevsimini kaçırmadan bu yolda yürüyeyim, bütün güzelliklerini hissedeyim. O yüzden bu şekilde sırt çantamı aldım ve hiçbir toplu taşıma dışında bir araç kullanmadan buraya kadar yürüyerek geldim. Yiyecek olarak da yalnızca bir gördüğünüz gibi markete uğrayıp fıstık aldım ve bir tane şu bardan aldım. Onun dışında hiçbir şey almadım. Çünkü tanıdığım bir mantar türü var burada, sığır dili mantarı. Onu bulup yemek istiyorum. Bulamazsam da işte fıstıkla idare edebileceğim. İçecek olarak kahvemi aldım. Kahve içeceğim. Ve buradan bulabilirsem güzel çayı yapılacak bitkiler bulup onun çayını yapacağım. O zaman kampımız başlasın. Ben uygun bir yer bulayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Kamp alanıma gitmeden önce e, bildiğim bir kaynak suyu vardı bu bölgede. İşte burası. İnanılmaz güzel bir suyu var. İçmeye, kana kana içmeye doyamadığım bir su. Buradan matarama su dolduracağım. Ve kamp alanım bu şekilde yukarıya doğru giderek e, buradan yaklaşık bir dört yüz beş yüz metre yukarılarda e, genellikle kamp yaptığım bir yerim var. Oraya gideceğim veya başka bir yerde olabilir, hiç fark etmez. Suyumu doldurduktan sonra bakacağım. Evet, kamp alanı olarak bu iki ağacın arasını seçtim. Hamamı buraya kuracağım, tarpı gereceğim ve geceyi tam olarak bu bölgede geçireceğim. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Oldukça sakin, sessiz.
Evet arkadaşlar, kampım hazır şu anda. E, tarpı güzel gerdim bakın. Şuraya şöyle bir su kanalı yaptım gece yağmur yağacak diye. Su birikmesin, buradan aşağıya aksın diye. Diğer tarafını da göstereyim hemen. Burayı düz gerdim. E, hamağın içine matımı ve uyku tulumunu koydum. Gece konforlu bir şekilde uyumayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Etraf hala şahane. Evet, kamp alanım hazır. Ee, şimdi yapılacak işler sıralamasına göre önce yakacak odunu toplamam gerekiyor. Çünkü e, yağış ihtimali var. Tarpın içine, yani tarpın altına biraz odun depolayayım. Bunlar da yaş gerçi ama en azından daha fazla ıslanmadan e, muhafaza edebileyim. Ondan sonra e, mantar toplayacağım. Burada tanıdığım bir sığır dili mantarı var demiştim. E, gelirken de birkaç tane gördüm. Demek ki o bölgede e, olacak. Daha da fazla bulabilirim diye düşünüyorum. Burası e, kayın ve meşe ağaçlarından oluştuğu için sığır dili mantarı yetişiyor burada. Birazdan gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Ama çam ormanında olsaydık e, orada da kanlıca mantarı yetişiyor. O mantarı daha çok seviyorum. Çok lezzetli bir mantar. Yanımda yiyecek olarak e, herhangi bir hazırlık yapıp gelmedim. Sadece gelirken bir marketten fıstık aldım. Bu arada e, toplam kamp maliyetim on dört T L tuttu dostlar. Yani e, ıvırı zıvırı çok fazla yük etmek istemedim yanıma. E, mantar bulamasaydım dahi e, fıstıkla da geceyi geçirebilir. O yüzden e, yeme içme konusuna çok fazla kamplarda önem vermiyorum diyebilirim. Şimdi başlayalım işlere güçlere. İşte mantarı buldum. İşte burada.
İşte burada. Bakın aynı bölgede farklı mantarlar da var dostlar. Ee, ama ben tam emin olmadığım için bu mantarları yemeyeceğim. Benim mantarlarım bunlar. Odunların hepsi ıslaktı. Yakmak biraz zamanımı aldı. Ama şimdi çok güzel yanıyor. Ee, şansıma teneke bulduğum da çok iyi oldu. Eğer ki teneke bulamazsam diye e, işte taş falan yapacaktım zeminden ateşi uzaklaştırmak için. Ama teneke bulabileceğimi de tahmin ediyordum. Aşağı taraflarda kamp yapan insanlar oluyor ara sıra. Onlardan kalan şeylerden birisi de bu. Teneke getirmişler. Ben de onu kullanıyorum. Ee, dolayısıyla zemine ve ağacın köklerine zarar vermiyorum. Çünkü bu ağacın kökü atıyorum burada olabiliyor. Ateş yaktığımız zaman da e, o ağacın kökünü de yakma ihtimalimiz oluyor. Belki beş yıl sonra bizim yüzümüzden o ağacın devrilme ihtimali olacak. Şimdi hemen devrilmez ama zarar vermiş oluyoruz. E, ateş yakarken şu sistemle yakarsak da e, oldukça güvenli olabilir. Şu an inanılmaz lezzetli, güzel ve keyifli bir akşam yemeği oldu benim için. Bulabileceğimi düşünüyordum mantar ama bulamama ihtimalim de vardı ve bulamasaydım aç yatacaktım. Yanımda birazcık fıstık var her ihtimale karşı ama e, böyle bir öğün olması, özellikle böyle bir ortamda, güzel bir ortamda e, buranın nimetlerinden faydalanıyor olmam gerçekten harika oldu. Çok da lezzetli bir akşam yemeği oldu. Son bir mantarım kaldı. E, onu da yedikten sonra kahvemi içebilirim.
Arkadaşlar daha önceki yağmurlu hamak kampı tecrübelerime dayanaraktan e, bir sistem geliştirdim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Normalde ağaçtan süzülen sular bu ipten bu şekilde benim hamama doğru gelip benim hamamı ıslatmıştı. Bu sefer ben e, süzülen sular için bir yukarıdan ip bağlayıp e, bir yere doğru bir kanal oluşturdum bu şekilde. Dolayısıyla süzülen sular direkt olarak bir üstteki ipten yere gidecek. Alttaki ipi ıslatmayacak.
Ben yerleştim yatağıma. Bu şekilde yağmur bir yağıyor bir duruyor. Ee, şurayı da göstereyim. Ateşi de izleyerek yatacağım. Ateş tamamen söndüğünde zaten şeyde e, tenekede olduğu için tamamen söndüğünde de uykuya geçerim. Yağmur ara ara hızlanıyor. Evet, yine birazcık artmaya başladı. Ama şu an şu ortam gerçekten harika. Hiçbir şey görünmüyor gerçi kameraya ama yağmur hızlanmaya başladı. Günaydın. Yağmur yağmaya devam ediyor. Az önce şiddetliydi, biraz şiddeti azaldı. Ben de sıcacık tulumun içinden çıkmak istemiyorum hemen. Birazcık daha yatacağım. Ondan sonra kalkacağım. Şarjım çok az, bitmek üzere. O yüzden çekebildiğim kadar çekip sonrasında bakacağız. Yağmurlu bir kamp sabahından herkese günaydın dostlar. Ee, gece boyunca yağmur hiç durmadan devam etti ama bu benim için sürpriz değildi. Zaten bekliyordum yağmur yağmasını. Yağmur yağmasına rağmen herhangi bir şekilde ıslanmadım. Ee, birkaç önlem almıştım bununla ilgili. Süzülen su beni ıslatmıştı geçen sefer yattığımda. Ama bu sefer üstten suyu e, diğer taraflara doğru yönlendirdim. Dolayısıyla e, hamama herhangi bir ıslaklık gelmedi. Gayet güzel, konforlu bir gece geçirdim. Gece iki üç kere uyandım. Birinde yağmur şiddetini arttırmıştı. O zaman e, iki defa da şey Tilki ve çakal seslerine uyandım. Çakallar biraz yaklaştı. Onlar da hayrete düşmüş olabilir. Yani bu ne yapıyor burada falan açıkta gibisinden. Ee, benim için keyifli bir kamp oldu. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü şarjım beklenmedik bir sebepten dolayı bit- bitiyor. Ee, ben biraz daha devam edeceğim. Kuru odunum var. Önce biraz su, su alacağım. Kaynak suyuna yürüyeceğim. Sonrasında ateş yakacağım. Kahvemi falan içip öğleye doğru, öğleden sonra falan da toparlanırım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, çok teşekkür ederim.